Arkadaşlar bugün sizlerle beraber, şimdi söndüreyim arkadaşlar. Sizlerle beraber çok iyi şeyler yapacağız. Bugün elmas bulmaya çalışacağız. Tabii bulabilirsek. Çünkü arkadaşlar burası yıkılmıştı. Buradan geçemiyorum. Burada elmas çıkabilirdi. Burası çok iyi bir yerdi çünkü. Ama arkadaşlar çıkmadı. Çıkmadı derken çıkabilirdi aslında. Sadece gidemedim buraya. Arkadaşlar çok korkuyorum. Oh. Arkadaşlar burada bir şeyler bulabilirim. O arkadaşlar demir bulmadım. Ben bu yoldan gideceğim. Burada arkadaşlar lav var. Bu zehirli örümcek mi arkadaşlar? Beni lava sürüklüyor. Ya kim geldi arkadaşlar? Onu dövmek istiyordum ama video var. Bak. Şuraya gideceğiz arkadaşlar o zaman. Şuradan aşağı ineceğiz. O arkadaşlar altın bulduk. Bu lavı nasıl kapatabiliriz ki? Şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şuralar şöyle bir kazalım. Şuraları arkadaşlar kazmamız lazım. Çünkü arkadaşlar oha. Şurada da lav var arkadaşlar. Hayır kırıl ya, ne yapayım? Şuradaki arkadaşlar şey yaptım ben. Arkadaşlar şurayı öyle.
Aa arkadaşlar. İlk altınımızı bulduk. İlk altınım bu benim. Arkadaşlar burası ilerliyor mudur ki? Şurada sanki ilerliyor gibisine geldi de. Yok arkadaşlar ilerlemiyormuş. Elmas bulmaya çalışacağım ben. Arkadaşlar bunda şey bulacağım ben. Evet dönüş yolunu da bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden kötü işte. Aha arkadaşlar. Burada altın bulabiliriz. Aman elmas. Burada arkadaşlar elmas olabilir. Buraya çok iyi bakmam lazım. Tepelerde falan her yerde elmas olabilir burada. Rubiler önemli mi? Bakalım bunu kırınca. Tamam iyi. Arkadaşlar iyi gidiyoruz. Yanmasak iyi olur. Yanarsak kötü olur. Şuralardan geçeceğim. Ya <laughs> yanlış iyi koydum arkadaşlar ya. Durun arkadaşlar. Elmas bulacağız illa ya. Aha arkadaşlar altın. Altın olan yerde elmas da olur arkadaşlar. Ben öyle biliyordum. İnşallah yanlış bilmiyorumdur. Şunları kas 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 kas. Arkadaşlar kaybol. Arkadaşlar yine altın çok iyi çok. Altın buluyoruz da elmas bulsak. Bize bir elmas versen kardeş ya.
O arkadaşlar şunları alalım bari. Altın elmas çıkabilirdi arkadaşlar. Ama çıkmadı. Kötü oldu. Ama neyse. Arkadaşlar benim her an gitmem lazım. Çünkü ateşim de bitti. Oha, kaybolduk. Arkadaşlar o zaman kazacağız. Arkadaşlar yanıyorum. Arkadaşlar ölecektim arkadaşlar. Ölsem çok kötü olurdu. Ölmedim. Aha arkadaşlar benim bifteğim varmış. Canım bir dolsun. Arkadaşlar ya kayboldum ya. O arkadaşlar şurada zombi var. Creeper da var. Arkadaşlar ben buraya gelmemiştim. Burada şey olabilir. Arkadaşlar öldürsek baştan başlayalım. Arkadaşlar durun. Ben şey yapabilirim herhalde. Evet arkadaşlar. Kova yapacağım ben şimdi. Kovayla kurtaracağız. Kova. Aha kova arkadaşlar. Kova bizim hayatımızı kurtaracak.
İyi obsidyen kazarım da. Arkadaşlar obsidyen de kazılmıyor. Bir Ender portalına gideceğim arkadaşlar ben. Ender portalına gideceğim arkadaşlar. Diğer bölüm. Herhalde. Arkadaşlar şunu ben bağlayayım. Hayır. Arkadaşlar şurada zombi gelip de bana vuracak diye çok korkuyorum. Arkadaşlar şunu kazabilirim. Ama bundan bu kazma giderse çok kötü olur. Arkadaşlar. Bu arkadaşlar bunları kazacağım ve Ender portalına diğer bölüm gidiyoruz arkadaşlar. Ve Baba Pro oluyoruz. Ana arkadaşlar herhalde bunlar altın kazmayla kırılıyormuş. Şöyle gideceğiz arkadaşlar. Ölmememiz lazım. Ölürsek çok kötü olur. Şuradan.
Yok arkadaşlar, biz elmas bulamayacağız nokta. Neyse arkadaşlar, şunları bir koyalım da. Ana arkadaşlar. İnşallah doğru yere gidiyorumdur. Arkadaşlar bu son bölüm olabilir. Çünkü öleceğiz herhalde biz. E oğlum ya. Çık ha. Geldiğim arkadaşlar pişman oldum. Kayboldum. Her yere gel. Aha arkadaşlar. Şey buldum. Bunun da herhalde şeyi, kılıçlarımızı falan iyileştirebiliyorduk. Aha arkadaşlar bitti çakmağımız. Öleceğim herhalde ben. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Güle güle, ben buradan kurtulmaya çalışacağım. Bye.